Neden projektörü çalıştırmayı öğretmiyorsun?
Hayır. Bir çocuk için fazla karmaşık da ondan Matt.
Eğer araba kullanacak kadar büyüdüysem bunu da kullanabilirim demektir.
Araba kullanacak kadar büyümedin ki sen.
Ama annem bir kere el frenini çekmeme izin verdi.
<sighs> Ben de senin yaşlarında babama benzer bir şeyler söylemişimdir kesin.
Yani evet mi bu?
Hayır, hala hayır. 3 dakika içinde filmi başlatmamız gerekiyor ve bu dengesiz alette bir türlü...
Aa, Harry, çabuk gel. Tuvaletler yine tıkanmaya başladı.
Oo, hemen tamir etmeliyim. Ve tamir icat için bir fırsattır. Geliyorum. Sakın bir şeye dokunma.
<laughs> Dalga geçme. Kafası biraz dağınık olabilir ama bir çocuğun isteyebileceği en iyi babadır o. Hoş bazen bana bebekmişim gibi davranıyor ama. Bak ne diyeceğim. Filmi zamanında başlatarak ne kadar sorumluluk sahibi olduğumu göstereceğim. Ve bu sırada müthiş projeksiyonist yeteneklerimi de kullanacağım. Tamam, belli ki bir yerlerde hata yapıyorum. O zaman belki de şunu bir çevirirsem... Roxy.
Matt, Kumlar Denizi çabuk. Daha da kötüleşecek bir kötü adamla karşı karşıyayız.
Ama Roxy ben...
Matt, pensem oralarda bir yerde mi?
Düşündüm de hemen geliyorum. Marlin, benim yerime bak.
Bu da ne böyle? Oh. Şapşal kemirgen, o küçük parmaklarıyla projektörün üstünde yürüdün demek.